Çok teşekkür ederim. Allah uzun ömürler versin reis.
Recep Tayyip Erdoğan.
Başkanım hoş geldiniz.
Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip.
Hoş geldiniz. Emine Hanım hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık. Reis kendinize iyi bakın. Emine Hanım, Tayyip Bey'e iyi bakın lütfen.
Allah'a emanet olun.
Vallahi size emanet.
Başımızdan eksik etmesin inşallah.
Çok sağ olun, çok sağ olun. Bizleri Tayyip Bey'i fazla yormayalım.
Seni Allah başımızdan eksik etmesin reis. Sen dünyanın kralısın, kralı.
Abi. Kardeşlerle. <laughs> Tamam tamam tamam. Hadi tamam.
Ümmetin Turan'ın lideri. Azerbaycan Türkleri de sizinle. Ümmetin Turan'ın lideri. Hoş geldin.